Yeni Zelanda'dan yirmi sekiz sene değil mi?
Aynen.
yirmi sekiz sene önce Türkiye'ye gelip Müslüman olan
on sekiz, on sekiz sene önce.
on sekiz sene önce Abdullah Rabbani'nin de hikayesini az sonra dinleyeceğiz.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Sağ olun.
Ee, altmış iki yaşındaymış hocam. Maşallah ya.
Maşallah var.
Vallahi maşallah.
Daha genç gösteriyor.
Elhamdülillah. Bu, bu
İnşallah, inşallah güzel bir sohbet edeceğiz.
İnşallah.
Müslümanlık hikayeni, e, nasıl Müslüman olduğunu, neden Türkiye'ye geldiğini, bunların hepsini inşallah konuşacağız birazdan.
İnşallah. Tamam.
Abdullah Rabbani abimizle birlikte.
Sağ olun.
Şimdi hocam o özel görüntülere gelelim.
Evet.
Ekibimizle birlikte e, Medine ziyaretimizi, Mescid-i Nebevi ziyaretimizi ve Peygamber Efendimizin kabri şeriflerini ziyaretimizi önce onları bir e, izleyelim. Ondan sonra Erkan hocam o kadar özel ve o kadar güzel şeyler anlatacak ki Peygamber Efendimizle ilgili. Buyurun önce V T R'miz. Medine'deyiz. Mescid-i Nebevi'nin bahçesindeyiz.
Hazreti Muhammed'in kabrinin bulunduğu Mescid-i Nebevi nasıl inşa edildi?
Şu hemen solda ileride bir mihrap görüyoruz. Bu mihrap Osmanlı döneminde buraya inşa edildi.
Resul-i Ekrem'in devesi Kasva neden hurma kurutulan araziye çökmeyi seçti?
Benim mescidimde kılınan bir rekat namaz, diğer mescitlerde kılınan namazlardan bin kat daha faziletlidir yazıyor.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri nasıl selamlanır?
As-salatu vesselamu aleyke ya Resulü Rabbil alemin.
Sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'a kavuştuğu Mescid-i Nebevi'den çok özel görüntüler.
Peygamber Efendimizin sahabeleri, arkadaşları da Cennetül Baki'de yatıyor.
İslam tarihinde bir dönüm noktası olan Resul-i Ekrem'in Mekke'den Medine'ye hicretinden sonra gerçekleştirilen ilk faaliyetlerden biri Mescid-i Nebevi'nin inşasıdır.
Şu anda Mescid-i Nebevi'nin içindeyiz. Resulullah Efendimiz Mescidinde Alişan Bey'le beraberiz. Efendim, e, Mescid-i Nebevi Resulullah Efendimizin mescidi. Burada bir rekat namaz kılındığı zaman diğer mescitlerde kılınan namazlardan bin kat daha fazla sevap elde ediliyor.
Hazreti Muhammed Rebiülevvel ayının on ikisinde bir cuma günü Medine'ye girdiğinde kendisini davet edenleri kırmamak için devesi Kasva'nın salı verilmesini ve onun çöktüğü yere en yakın olan evde konaklayacağını söyledi. Sallallahu aleyhi ve sellemin devesi Kasva, hurma kurutulan bir düzlükte yere çöktü ve Resulullah Efendimiz devesinin çöktüğü yere bir mescit yapılmasını istedi. Kendisi de mescit tamamlanana kadar buraya en yakın ev olan Eyyub el-Ensari'nin evine misafir olmaya karar verdi.
Bu kutlu mescidin yapımında bizzat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de çalıştı. Mescidin ilk binası yapılırken duvarlar taş ve kerpiçle örülmüş, direkleri hurma ağaçlarından yapıldı, üzeri de hurma dalları ile kapatıldı. Rehberimiz Burhan Yıldız bizler için Mescid-i Nebevi'nin yerleşimini anlatıyor.
Mescid-i Nebevi'nin kapsadığı alan kapalı bölümü yüz bin metrekare. yüz dönüm üzerine kurulu. Bahçesiyle beraber iki yüz elli bin metrekare üzerine kurulu. Aynı anda bir milyon kişi namaz kılabiliyor. kırk bir tane ana kapısı, şubelerde seksen beş tane kapısı var. on bin beş yüz yirmi tane kolon var, iki bin beş yüz kırk tane pencere var. Şöyle yukarıda gösterebilirsek bu şekilde raylı sistem, on altı tane açılır kapanır kubbesi var. Akşam namazı ile yatsı namazı arasında hava müsaitse açılıyor. Bu Mescid-i şu andaki kapsadığı alanın bir özelliği de Resulullah Efendimiz zamanındaki Medine'nin şehir merkezi olması. Efendimiz zamanındaki şehir merkezi burası, şu andaki Mescid-i kapsadığı alan. Çünkü ecdadımız buraya hizmete başlayınca Yavuz Sultan Selim Han'ın hilafet devrolmasıyla birlikte ilk yaptıkları iş de Resulullah Efendimiz zamanındaki Medine şehir merkezinin sınırlarını çizdirip burayı sur için aldırmak olmuştu.
Hicretten sonra Medine'deki Müslümanların sayısı günden güne artmaya başladı ve mescit namaz kılanlara dar geldi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz mescidi genişletmeye karar verdi. Mescid-i Nebevi'nin ilk genişletilmesi bizzat Peygamber Efendimiz zamanında Hazreti Osman ve Hazreti Ömer tarafından yapıldı. Daha sonra tarih boyunca Müslüman hükümdarlar tarafından pek çok defa genişletme ve yenileme çalışması yapıldı. Hazreti Peygamber hicretin on birinci yılı Safer ayının sonlarında Bizans'a karşı savaşa hazırlanırken hastalığı ağırlaştı. Bunun üzerine Üsame bin Zeyd komutasındaki ordu Medine dışında Cüruf mevkiinde karargah kurdu. Allah'ın Resulü Medine'deki son günlerini hanımı Hazreti Ayşe'nin odasında geçirmek istedi ve kendi yokluğunda namaz kıldırması için Hazreti Ebubekir'i görevlendirdi. Hastalığı gün geçtikçe ağırlaşan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem altmış üç yaşında Rabbine kavuştu ve Hazreti Ayşe annemizin odasına defnedildi.
Biz şu anda aralıklardan baktığımızda beşgen duvarı kaplayan örtüyü göreceğiz. O örtünün arkasında kabirler. Ve üçünün de denk geldiği yer şu iki kolon arası. Burası Resulullah'a selamlama yapılan yer diye. Şimdi selamlayalım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya hayra halkillah.
Şu anda Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabelerinden Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer'in kabirlerinin başucuna doğru yürüyoruz.
Esselatu vesselamu Esselatu vesselamu aleyke ya Esselatu vesselamu aleyke ya İmam el-Muttaqin. Esselatu vesselamu
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Şu anda Resulullah Efendimizin huzurundayız. Bakın orada Hüla Selamun ala Resulullah yazıyor.
Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Peygamberimizin baş hizası burası. Ebu Bekir Efendimizin baş hizası, Ömer Efendimizin baş hizası. Burası Selamlamanın yüz yıl onlarla geldiğimiz. Şu anda Resulullah Efendimizin huzurundayız. Bakın orada Hüla Selamun ala Resulullah yazıyor. Peygamberimizin baş hizası burası. Ebu Bekir Efendimizin baş hizası, Ömer Efendimizin baş hizası. Burası selamlamanın yüz yıl onlarla geldiğimiz yeri oluyor. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Esselamu aleyküm ya seyyidina Ebu Bekir Sıddık. Esselamu aleyküm ya seyyidina.
Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya Habiballah.
Medine, Osmanlı hakimiyetine girdikten sonra Mescid-i Nebevi'de ilk imar faaliyeti Kanuni Sultan Süleyman döneminde gerçekleştirildi.
Şu hemen solda ileride bir mihrap görüyoruz. Bu mihrap Osmanlı döneminde buraya inşa edildi. Kanuni Sultan Süleyman zamanında yapıldı bu mihrap. Osmanlı döneminde imamlar burada namaz kıldırıyorlardı. Peki şurada kitabede bu yazıyor. İşte bu mihrabın Kanuni Sultan Süleyman zamanında inşa edildiği, Osmanlı zamanında imamların burada namaz kıldırdığı bu kitabede yazmakta. Buradaki minber üçüncü Mustafa zamanında İstanbul'dan buraya getirildi. Resulullah Efendimizin hadis-i şerifte bize müjdelediği minberimle evim arası, evi şu anda kabir oldu. Cennet bahçesi buyurdu yer işte burası. İnsanlar şu anda buraya randevuyla girebiliyorlar. Kalabalıktan dolayı, izdiham oluşmasın diye. Şu an soldaki yer.
Ha, cennet bahçesi bura mı?
Evet, cennet bahçesi burası. Namazları şurada Resulullah Efendimizin mihrabı var. Burada kıldırıyor. Pandemiden önce şu mihrapta kıldırıyordu. Bu mihrap Hazreti Osman mihrabı. Yukarıdaki kubbe, dışarıdan Yeşil Kubbenin yanında gördüğümüz gri kubbenin altındayız şu anda. O mihrabiye kubbesi. Yeşil kubbenin yanındaki gri kubbe mihrabiye kubbesi. Yeşil kubbenin altında Resulullah Efendimizin, Ebu Bekir Efendimizin, Ömer Efendimizin kabirleri var. Ve işte minberle kabir arası, Efendimizin kabri şerif arası bu alan cennet bahçesi.
Peygamber Efendimizin minberimle evim arasındaki yer cennet bahçelerinden bir bahçedir dediği o yerdeyiz.
Huzuruna varacağız. Selamlama yapacağız.
Sultan Abdülmecit zamanında ise en önemli genişletme ve yenileme yapıldı. Mescid-i Nebevi'de Osmanlı döneminde yapılan harika mimari ve süsleme sanatı örnekleri göz kamaştırıcı güzelliğiyle hala bugünkü mescidin orta ön kısmında varlığını sürdürmekte.
Burası Osmanlı Mescidi diye geçer. Duvarlarda hüsnü hat sanatı denen biçimiyle Osmanlı'dan kalma haliyle korunur. Ee, kapılar vardır belli mescidin içerisinde. Burada Resulullah Efendimizin Mesnevi'nin faziletiyle alakalı hadislerinden birisi yazıyor mesela şu kapıda. Benim mescidimde kılınan bir rekat namaz, diğer mescitlerde kılınan namazlardan bin kat daha faziletlidir yazıyor. Bu hadisi ecdadımız buraya nakşetmiş.
Hocam geçen hafta Salı'da söylediğimiz gibi Allah inşallah oraya gitmek isteyen herkese nasip etsin.
Amin.
Orayı görmeyi. Orası da çok acayip bir şey. O yeşil kubbeyi gördüğün anda insanın içi titriyor. Diyorsun ki orada Peygamber Efendimiz yatıyor. Çok acayip bir şey hocam.
Derler ki Allah'ın sanki celal sıfatı Mekke'ye tecelli etmiş, cemal sıfatı Medine'ye. Medine'de böyle bir güzellik, bir teenni, bir huzur, bir koku.
Huzur var.
İnsanlar oraya gittiği zaman sorar, der ki hocam bir koku duyuyoruz falan, bu koku buraya sürülüyor mu? Diyorum nereden kokladığınıza bağlı. Burundan aldığınız koku sürülmüştür. Ama gönlünüzden aldığınız koku onun kokusudur. Onun kokusu Medine'ye sinmiş.
Bir de şey çok beni orada e, böyle mutluluğa sevk etti hocam. Oradaki o Osmanlı izlerini, ecdadımızın izlerini gördüm ya.
Hı hı.
O kadar güzel şeyler yapmışlar ki orada.
Hı hı.
Kanuni Sultan Süleyman'ı az önce izledik. Ee, o yapı. Ondan sonra Abdülmecit zamanında yapılan şeyler. Bir de o girdiğiniz zaman Mescid-i Nebevi'ye o sağ tarafta görüyorsun. Aynı bizim e, camilerimizde olan o hattatların yaptığı o süsleme şeyleri.
Abdullah Zühtü Efendi'nin e, Genç Hattatlar Sultan Abdülmecid dönemi bir yarışma yapılıyor.
Hı hı.
Yarışmada birinci gelen e, eser Abdullah Zühtü Efendi'nin, Allah rahmet eylesin. Şu anda o Mescid-i Nebevi'nin ön taraftaki iç hat yazıları ecdadımızın, Abdullah Zühtü Efendi'nin.
Allah rahmet eylesin. Evet. Çok güzel.